Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şık şık şık. Bugün sizlerle birlikte yanımda, söylesene ismini.
Gül.
Gül var. Yine Gül var. Ama Gül bu sefer saçlarını değiştirdi. Yani artık yeni bir Gül var yanımızda. Değil mi Gül?
Evet.
Şimdi Gül'le beraber 24 saat boyunca pembe çekeceğiz.
Evet, çok heyecanlıyım ben.
Bir de ben çok merak ediyorum. Ay, bu arada bugün size birlikte sürprizimiz de var. Ayrıca Gül, bir bakar mısın tokalarımıza?
Aa, aynı.
Hemen şimdi biz pembe üstlerimizi giyinip geliyoruz. Çiçeklerim, şimdi üstümüzü değiştirdik. Hemen biz şimdi şeye gidiyoruz. Kuaföre gideceğiz. Saçımı boyatacağız.
Evet, hadi o zaman biz gidelim.
Hoş geldiniz Ayla Hanım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ay bir dakika, bir dakika.
O sana öyle mi dedi?
Ay evet, Ayla dedi bana ya. Karıştırdı herhalde. Benim adım Ayla değil. Ney? Yaprak. Tamam, pardon Yaprak Hanım. Ay sen benim kafamı karıştırdın. Benim adım Ayla. Benim adım Ayla. Abimin karısının ismi de Yaprak. Orada karıştırdım işte ben. Yürü. Kimse bakan var mı? Ben buyurun Ayla Hanım. Ya saçlarımı pembe boyatacağım da çok açık olması lazım. Şöyle bir rengimiz var. Bir dakika, hemen alıp geliyorum. Bir dökelim. Bence oldu.
Aynen güzel oldu ya.
Tamam, teşekkür ederiz. Borcumuz ne kadar? Bu bizden sözü olsun. Tamam, iyi günler. İyi günler Ayla Hanım. Evet çiçeklerim, dediğim market burasıydı. Ay market demişim, restoran burasıydı. Burası her yeri pembe. İşleri de gezeceğiz birazdan. Ayla Hanım hoş geldiniz. Sizi görmek büyük bir şeref. Şeref derken neden kastediyorsun? Yani sizi gördüğüme çok mutlu oldum. He tamam. Ayrıca yanında Gül de var. Gül Hanım siz de buyurun, hoş geldiniz. YouTube kanalınız yok diye biliyorum.
Evet, yok.
Hadi gel Gül, gidelim artık, burada çok konuştuk. Efendim az daha konuşsaydınız ya. Yok sağ olun beyefendi, yani biz buraya sohbete gelmedik. Hemen içeriye bir giriş yapalım. Burada çiçekler var. Öyle, öyle. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Pardon, bakar mısınız? Buyurun efendim. Buyurun efendim. Ya sabır ya selamet ya sabır ya selamet ya sabır ya selamet. Buyurun. Ne oldu? Ya biz buraya sadece pembe yiyecekler için geldik. Yani ve sadece bu bir gün boyunca pembe çekiyoruz. Efendim zaten buraların her şeyi pembe. Yiyecekleri, içecekleri de full pembe. Ne? O zaman bize bütün çeşitlerden getirin. Tamam efendim, hemen getiriyorum. Ay her şey de gerçekten pembe ya. Ya birer tane dondurma götüreyim yerler. Yazık. Bir tane pasta götüreceğim ama bunların hepsini aynı anda götüremem. İlk buyurun dondurmanızı götürüyorum. Götüreyim dedim. Tadını çok beğeneceksiniz. Alttaki pembe bu arada. Üstteki renge bakmayın. Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir tane pasta getireyim. Bir tane mi götüreyim? Bir tane götüreyim. İkisine de birer tane. Buyurun pastanız. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Jelibonunu getireyim. Buyurun jelibonlarınız. Oy. Da çok güzelmiş. Çilekli mi bu? Evet efendim, çilekli.
Jelibona da bayılırım.
Nüm nüm. Ay olsa da yesek şu nektarı da. Buyurun bir de nektarı. Bir yiyelim. Oha tadı var ya enfes.
Bayıldım.
Cappuccino mu istersiniz yoksa normal çilekli içecek mi? Cappuccino istiyorum. Cappuccino istiyorum ben. Sen ne istiyorsun Gül?
Ve
Bibercino. Gül bibercino yok ki burada. Çilekli su varmış. Bir de cappuccino varmış. O zaman ben de bir
cappuccino istiyorum.
Ay efendim tamam, ikinize götürürüz.
Ay bu kadın da böyle.
Buyurunuz. Biz bunları yiyip bir gelelim. Gül!
Ne oldu? Ayla.
Bir şey yok. <sighs> Dondurmanın tadı çok güzel.
Bunun için mi bu kadar bağırıyorsun?
Ya sabır ya selamet. Üf, hadi çabuk yiyelim de şunları bir kalkalım.
Ay, yiyemedim ya.
Tadı çok güzelmiş. Bu da senin böyle kapak olsun.
Ayla ne yaptın?
Kızsız kızsız. Ben yiyeceğim hepsini.
Ya.
Hesabı alabilir miyiz? Tabii efendim.
Ben kaçtım.
Vay ben seni, gel kız buraya. <laughs> Çabuk hadi kaç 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 kaç.